Bak, ikimiz de şu an normal değiliz. Bu kafayla konuşamayız. Tamam, konuşmamız gerek. Bunu ben de kabul ediyorum ama böyle olmaz. Benim sakinleşmem lazım. Sana bir şeyler söylemeye, seni dinlemeye hazır olmam lazım. Emir, ben buradan çıkmak istiyorum. Daha fazla çirkinleşmek istemiyorum. Şimdi sen kapıyı açacaksın. Ben yurda gideceğim. Bu manyaklığı unutacağız. Bir süre birbirimize yaklaşmayacağız. Sonra dışarıda bir yerde buluşup her şeyi konuşacağız, tamam mı?
Tamam değil.
Ne demek tamam değil?
Feriha, seni tanıyorum. Bu kapıdan çıkacaksın ve bir daha benimle karşılaşmamak için elinden geleni yapacaksın. Tek başına düşünüp tek başına karar vereceksin. Kendimi de tanıyorum. Nereye gidersen git seni bulup yine buraya getireceğim. O yüzden hiç zaman kaybetmeye gerek yok.
Sen o kapıyı istesen de istemesen de açacaksın Emir. Bu saçmalık böyle devam etmeyecek. Duyuyor musun beni? Kurtulacağım bu saçmalıktan. Ya sen insan gibi beni bırakacaksın, ben gideceğim. Birkaç gün ne kadar delirdiğini unutmaya çalışacağım. Ya da ben sana o kapıyı açtıracağım ve ne hale düştüğünü asla unutmayacağım. Cevap bile vermeyeceksin. Seninle insan gibi konuşmaya çalıştığım için aptalım ben. Aptal. İyi. Rezil olalım, tamam mı? Bütün apartmana, herkese rezil olalım. Bakalım önce gürültüden kim rahatsız olup da şikayet edecek? Aa, kim var aşağıda? Sanem Hanım. Önce kime rezil olacağız acaba? İyi şanslıysan babamlara rezil oluruz önce. Nasılsa onlar alışık kızlarının kaçırılmasına. Emir? Bravo. Mum ışığı, romantizm. Müthişsin.
Mum ışığı. Kesinlikle daha sakin.
Daha aldatıcı çünkü. Etrafın dağınıklığı gözükmüyor. Gerçekleri saklayabilirsin işte. Erteleyebilirsin. Ama yok edemezsin. Sabah gün ışığı içeri girdiğinde burası yine aynı olacak.
Hı hı. Evet. Belki aynı olacak.
Ama biz aynı olmayacağız. Birbirimizi dinlemiş olacağız.
O gece de böyle mumları yakmış mıydın? Söylesene, böyle müthiş bir atmosfer hazırlamış mıydın intikamın için?
Hayır.
Aa, ne kabalık. Hiç yakışmamış senin gibi gecelerin veliahtına. Ama pardon, hayatındaki en anlamsız geceydi değil mi? Mumlarını harcamaya değmez.
Hayır anlamlıydı Feriha. Ama o kadını sen var ettiğin için anlamlıydı. O gecenin tek anlamı sendin. Seni acıtmaktı. Kendime seni yok edebileceğimi ispat etmek istemiştim. Rastgele bir kadının bedenini seçip senden öncesine dönebilmek istemiştim.
Saçma.
Sen ya ben yapsaydım diyene kadar.
Sakın bundan bahsetme.
Ne dağ evinde, ne de baba olma ihtimalimi öğrendiğimde. O gece ne yaptığımla. Sen o sözleri söyleyene kadar hiç yüzleşmemişim meğer.
Çok güzel yüzleştin Emir. Sana beni anlaman için tek bir soru sordum. Hayatımda aldığım en kesin cevabı aldım.
Cevap değildi.
Sen başkaydın, biliyordun. Başka olduğunu biliyordun. Ben sadece aşık değildim ki sana. Sen güvendin. Yalanlardan sonra bana kestiğin bütün cezalara rağmen güvendin. Huzurdun. Ne olursa olsun.
Feriha,
O geceye ait bir sürü şeyi unutacağım. İkiyüzlülüğünü, güçsüzlüğünü, korkaklığını, yaptığın haksızlığı, canımın nasıl yandığını unutacağım. Ama tek bir şeyi. Beni nasıl hayal kırıklığına uğrattığını hiç unutmayacağım.
ben de unutmayacağım. Kendimi nasıl kaybettiğimi de, gözlerini de, o gece kapıdan çıkarken bana nasıl baktığını bir an bile unutmayacağım.
Beni yurttan çıkarırken farklı mı bakıyordun? İşten kovulmamı sağladığında farklı mı bakıyordun? Sende değişen hiçbir şey yok. Hala ikiyüzlüsün. Hala korkaksın.
Evet, hala korkam. O gece söylediklerinden korkmuştum. Bu kez de sustuklarından korktum. Ben aslında hep aynı şeyden korkuyorum. Hayatıma girdiğin günden beri aynı olan tek şey bu. Seni kaybetme korkum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.